Jana tutti, Jana tutti.
Hey, hey, Jana tutti, Jana tutti, hey, hey, Jana tutti, Jana tutti, hey, hey, Jana tutti, Jana tutti, hey, hey, Bekle.
Hey. J-
Buna yap buna.
Hallo, ik ben Dutch.
Ich bin Deutsch. Hadi Japonca konuş bakayım, Japonca konuş Mumiye.
Hadi J-
Çince, Çince.
Konnichiwa.
Çon çin çan.
Çinçancho.
Hollandaca konuş. Nederland konuş.
Na ja, sa.
Türkçe konuş.
Kijk, nee, het vragen. Nederland.
Mag ich vragen?
Nee, nee, het Nederland vragen. Nederlanders.
Hey Nederlanden.
Metin, Metin de yancılar gibi takılıyor.
Nee, ik ben Duits.
Ne, ne yapayım ya?
Sorry.
<laughs> Yancılar gibi takılıyor Metin.
Oma.
Yasmar yasmar. Anne sen de girseydin havuza ya.
Titanic! Titanic!
Hadi beni atlarken çekeceğim bir tane.
Mommy! Titanic! Mommy! Mommy!
Atlarken çekeceğim mi atlarken?
Titanic!
Abi atlarken çekeceğim mi?
Çekeyim.
Baba help! Baba bir Nee.
Oradan oradan dalacağım, buradan çıkacağım.
Metin yaptı. Metin! Metin!
Ne?
Baba bir help!
Videoya Muzo şey videoya mı çekeyim?
Nee.
He.
Tamam.
Oradan atlayacağım, oradan çıkacağım.
Tamam.
Bak Metin springt van daar naar daar hier komen, kijk hè.